Otantik Bohem Giyim'den merhaba. Bordo kaşe kumaştan üretilen ıslak keçe sanatıyla işlenmiş güneş sembollü bu özel kaban tarzınıza hem bohem hem de sanatsal bir dokunuş katıyor. Çift cepli, kollarda ve bedende ıslak keçe detayları ve ahşap düğmeleriyle özenle tasarlandı. Islak keçeden hazırlanmış olan düğme biritleri ise bu zamansız parçaya eşsiz bir zarafet katıyor. Kapüşonlu tasarımıyla rahatlığı ve şıklığı bir araya getiren kaban, soğuk günlerde size sıcacık bir koruma sunacak. Otantik bohem giyimin zamansız zamanların tasarımı ile tanışın. Eğer tanışmadıysanız lütfen takipte kalın ve farkınızı yansıtın.
Sen nasıl severim bir bilsen.